Ünlü model Gigi Hadid anne olmak için gün sayıyor. Bir dargın bir barışık sevgilisi Zayn Malik ile bir süre önce barışan top model Gigi Hadid anne olmak için gün sayıyor. İlk kez anne olmaya hazırlanan Hadid, büyüyen karnını gözler önüne seren pozlarını Instagram sayfasından paylaştı. Hadid geçtiğimiz ay 26'sında çekilen pozlarını çekimde görev alan arkadaşlarına yönelik teşekkür mesajıyla birlikte.